Duyu organları. Herkese merhaba, ben Sıdıka Kılıç. Eğlenceli Türkçe kanalına hoş geldiniz. Ders başlıyor. Bugün hep birlikte duyu organlarını tanıyacağız. Duyu organlarımız göz, kulak, burun, dil, deri. İlk olarak gözle başlıyoruz. Göz, görme organımızdır. Gözümüzle görebiliriz. Çevremizde bulunan tüm varlıkları algılayabilmemizi sağlar. 2. Kulak. Kulak, işitme organımızdır. Kulağımızla duyabiliriz. Kulağımız çevredeki tüm sesleri duyabilmemizi sağlar. 3. Burun. Burun, koku alma organımızdır. Burnumuzla koklayabiliriz. Çevremizdeki kokuları burnumuz algılar ve onları ayırt eder. Aynı zamanda nefes almamızı da sağlar. 4. Dil. Dil, tat alma organımızdır. Dilimizle tadabiliriz. Dilimiz yiyeceklerin acı, tatlı, ekşi ya da tuzlu olup olmadığını algılar. 5. Deri. Deri hissetme organımızdır. Derimizle hissederiz. Derimiz farklı nesnelerin sert ya da yumuşak, soğuk ya da sıcak olup olmadığını algılamamızı sağlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolar için beni takip etmeyi unutmayın. Eğlenceli günler dilerim.